Veriyorsun diyorsun sıfır beş üç gidiyorsun, anladın mı?
Evet.
Beni arıyorsun. Bir mesaj olur. Ben direkt bak uyuyayım uyanayım, sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
Gelir misiniz hemen Çağrı Bey?
Biz burada böyleyiz. Biz burada böyleyiz. Böyleyiz. Biz burada burada bu aileyiz burada.
Teşekkürler efendim.
Aileyiz burada.
Ben bütün her varlığımla burada ya- iş yapmaya hazırım efendim.
Çok bak çok çok temiz çalışırsın. Çok güzel çalışırsın. Burada müşteri buraya şimdi biz nedir abi?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Çağrı Bey.
Biz burada esnafız yıllardan.
Beni çok utandırıyorsunuz.
Yıllardan beri esnafız şimdi canım güzelim benim. Burada yıllardan beri esnafız. Bize gelen var. Bize gelen var, sana gelen var. Şimdi sen kendince burada sen kendince burada bir müşteri portföyü bile oluşturabildiysen bu senin başarındır aslında. Anlatabiliyor musun? Sen anlatamıyorsun, ben anlatabiliyor muyum? Sen konuşmuyorsun, sen ne anlatacaksın? <laughs> Kafanla, kafam güzel.
Siz her şeyinizi anlatıyorsunuz Çağrı Bey.
Sen başkasın, öyle söyleyeyim sana. Bu mekanda başkasın. İş olur, başka bir şey olur, bambaşka, baş, daha farklı bir şey olur. Anlatabiliyor muyum?
<chuckles>
Bambaşka bir şey için ararsın. O, orada da ara. Onu da ara.
Yarıldım ya.
Koptum amına koyayım ya.
Nasıl aynısını yaptın?
<laughs>